Benşe beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri. Benşe beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri. Benşe beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri. Benşe beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri. Eğre nefli nad nurlu lezyon bilemiyorum bu haye. Bekle beni ahır kapı güzel olur ondan elfeneri Bekle beni ahır kapı Ne güzel olur ondan el Bekle beni, ahır kapı güzel ondan Bekle beni, kapı ne güzel olur ondan el feneri. Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan el feneri Bekle beni ahır kapı feneri ne güzel olur ondan Ne güzel olur ondan el feneri. Ne güzel bir ahıl kabu feneri. Ne güzel olur ondan el feneri. Ne güzel bir ahıl kabu feneri. Ne güzel olur ondan el feneri.